Merhabalar, ben Fatma Büşra Yıldıran. Bebeğim şu an 5,5 aylık. Aslında benim gebelik sürecinden itibaren burada başlayan bir hikayem var. Buradaki çocuk doktorumuzun dışında kadın doğum hastalıklarındaki Alev hocamla beraber gebelik sürecimi devam ettirdik. Şu an hem çocuk hastalıkları hem de çocuk gastroenterolojiden takipteyiz bebeğim için. Bebeğimin aslında doğum hikayesi biraz daha her bebekte olduğu gibi farklı gelişim gösteren bir nokta oldu. 50 gün sonrasında bir kabızlık ortaya çıktı ve kabızlıkla beraber meme reddi, anne sütünü kusma gibi şikayetlerimiz ortaya çıktı. Bu şikayetler doğrultusunda çocuk doktorumuza ettik bir koşu ve bizi çocuk gastroenteroloji alanında Güzide Hoca'ya yönlendirdi. Biz de çok hızlı bir şekilde organize olup eşimle birlikte Güzide Hocamın emin ellerine başvurduk ve bizi çok güzel şekilde yönlendirdi. Şu an yaklaşık 2,5 aydır takipteyiz. Bebeğim hatta 2-200 gram kilo almış. Şu an kilo alımı, boy ve beslenme şekli çok güzel ilerliyor. O yüzden biz çok memnunuz ve bu memnuniyetimizi de paylaşmak istedik. Umarım Medipol ailesi çok çok daha güzel ve çocuklara çare olacak bir noktada desteklerini sürdürür. Teşekkür ediyorum destekleriniz için.